Avrupa Birliği dünya tarihi içinde bir dönüm noktası olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın neden olduğu yıkımın ardından kurallara ve değerlere dayalı çok taraflı sistem oluşturmaya çalışmıştır.
What is important in the EU member states countries is that these topics are there legally a standard.
Çoklu sistem ve nasıl etkilendi?
Avrupa Birliği ilke ve değerlerine uymayan ülkelere ne gibi yaptırımlar uygulamaktalar?
Tüm dünyaya ait olan değerler nasıl Avrupa Birliği değerleri olarak algılanmaya başlandı?
Çok taraflılık Avrupa Komisyonu Başkanı tarafından Avrupa Birliği'nin DNA'sı olarak nitelendirildi.
Multilateralism is quite an important topic for EU-Turkey relations.
Avrupa Birliği değerleri olarak nitelendirilen değerleri Avrupa Birliği dışında da yaygınlaştırmaya yönelik Avrupa Birliği politikası var mı?
Türkler ne kadar Avrupalı?
Most of the continent is already a member of the European Union. What is to be European? Am I European culturally, geographically?